Ha nerede su kuyruğu var şimdi söylediniz? Ben de burada yaşıyorum. Yalan yapmayın, vicdanı olun. Yalan söylüyorsunuz.
Peki bir şey soracağım.
Yalan, yalan, yalan.
Bir şey soracağım. Şöyle bir şey.
Ne?
Dayı bu ne?
Oğlan, ne o?
Bu ne?
Ne o?
Bak abla bak ne yapıyor?
Ben de sana göstereyim sen. Geçin lan. Sahtekarlar.
Abla bidon taşıtmayı öğret.
Taşıyor zaten.
Valla.
Damacana taşıyor.
Yavrum bidon taşımayı öğret. Sen biliyor musun bidon nasıl taşınır? Damacana ha?
Onlar damacana taşıyor.
Taşıyor mu? İyi hazırla çocukları. Ama eyvallah, görüşmek üzere. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programa daha hoş geldiniz. Şaka gibi ama yıl 2020. Şimdi öncelikle 1994 fotoğrafını ekrana getirdik. Evet, 1994 AK Parti belediyeciliğinden önceki dönemde İstanbul'un su kuyruğunu görüyoruz şu anda ekranda. Ve hemen 25 yıl ilerisine gidiyoruz. Yani hani modernleştirdiğimiz, tabii ki olacak canım, tabii ki yapacak. Yıl 2020 yapmayacak da kim yapacak bunu? Diyenlere bir cevap vermek istiyoruz. Şu anda görüntüler Şile'den. Yıl 2020 ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tankerlerle halka su veriyor, kuyruklar oluştu. 80 yıl, hatta boş verin 80'i, 60 yıl neden başa gelemeyenlerin nedenleri şu anda ortada. Hep birlikte cevapları vatandaşlarımıza dinleyelim. Önce görüntüyü gösterelim, sonra cevabı alalım. Bakalım cevaplar nasıl olacak.
Yıl 2020 ama görüntüler 1990'lı yılları aratmıyor. Bu görüntüler İstanbul'da 5 Temmuz 2020'de kayda geçti. Şile'deki Alacalı köyüne günlerdir su verilemiyor.
Ve şu anda su var mı burada?
Şu an su yok.
Musluklarda su akmıyor mu?
Su akmıyor. Yani 4 gündür bir su sıkıntısı var. Suyun kalıcı bir çözüm bulması gerekiyor. Yani bir de bu hastalıkla uğraştığımız dönemden geçiyoruz biliyorsunuz. Yani steril bir ortam yok buralarda.
Ne yazık ki sizin de söylediğiniz gibi 90'lı yılların öncesine geri döndük. 4-5 defa gidip de taşıdım ve sırtımda ve boyunda fıtık var ve sonrasında ağrıyla yaşıyorum şu anda. Çocukluğumuzda böyle şeyler yaşıyorduk. Gidip hatta annemiz babamız sırada bekletirdi bizi ki hani sıra bize geldiğinde kaybolmasın diye bir sürü 5-10 bidonla birlikte giderdik. Ne yazık ki hala aynı dönemde, şu dönemde, şu yüzyıllarda hala aynı şeyleri yaşıyor durumdayız.
HerŞeyÇokGüzelOlacak. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Her şey bombok oldu. Daha da bok olacak.
Yaprak kardeş.
He.
Ekrem Başkan suya zam yapmış.
Yağmur suyuna mı?
Yok, şebeke suyuna.
He, o zaman alkış.
Suyunuza kadar hayatı ucuzlaştıracağız. Artık evinize, hanenize su %40 daha ucuz girecek. Bakın bu kadar net.
Üstad, 1994 yılı öncesi su kuyrukları.
Evet.
Görüyorum.
Şu an su kuyrukları olmuyor.
Yok, Ekrem İmamoğlu geldikten sonra ufaktan olmaya başladı.
Şu.
Evet.
Şu görüntü.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Yani ne düşüneyim? Ortada işte gördüğün gibi.
Komik değil mi?
Evet, bayağı fazlasıyla komik. Bunu ben Ekrem İmamoğlu gelene kadar böyle bir şey görmemiştim. Daha bugün okudum haberini.
Evet, Şile'de oluyor bu olay.
Twitter'da karşıma geldi. Evet, ilk defa görüyorum. Ciddi diyorum, ilk defa karşıma çıkıyor.
Yalnız Aydın Belediyesi'nde de oluyordu bu. Sevgili Bekir Mert A Haber'den meslektaşım, arkadaşım benim aynı zamanda.
Ya gençler ben de bir şey söyleyeceğim.
Haberini yapmıştı. Buyurun.
Pekala. Bu AkParti 49 yıllığına İstanbul'un su sorunu çözdüydük demişlerdi. Bu ne oldu hani 49 yıllığına?
Hı.
Daha İmamoğlu geleli bir yıl olmadı ya.
Hı hı.
Hani nerede su kuyruğu var şimdi söylediniz?
Hı hı. Hı hı.
Ben de burada yaşıyorum.
Ne güzel.
Yalan yapmayın, vicdanı olun.
Ne güzel.
Yalan söylüyorsunuz.
Peki bir şey soracağım.
Yalan, yalan, yalan.
Bir şey soracağım. Şöyle bir şey. Şöyle.
Ne?
Dayı bu ne?
Oğlan, ne o?
Bu ne?
Ne o?
Bak abla bak ne yapıyor.
Ben de sana göstereyim sen. Gidin lan. Sahtekarlar. Sahtekarlar. Bir de adamsınız lan.
Gel dayı.
Adam olun.
Ama şimdi bir şey diyeceğim, ben suçlu muyum abi? Gülüyor. Siz de gülüyorsunuz. Siz gülüyor. Göster abi. Göster nasıl gülüyorlar bana bak. <laughs>
Evet.
Ne dedi ki ben anlamadım.
Ya şimdi ben ne yaptım? 1994 yılındaki su kuyruğu bu.
Kanka.
2020 yılındaki su kuyruğu bu.
Evet, geçen sene böyle bir şey yoktu. Daha yeni çıktı, evet.
Yoktu. Olsa CHP gazeteleri yazmaz mıydı abi şimdi?
Evet ya, bugün oldu ya. Tabii ki canım, daha yeni oldu bu, ilk defa ben sabah gördüm bunu, Twitter'da gördüm.
Bak ablaya bak, abi görüyor musun nasıl hevesli, bak bidonu dolduruyor.
Aynen.
Hangi belediye?
Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakın.
İstanbul ya. İyi, haberin yok mu senin?
Allah Allah.
Ciddi diyorum, daha bu sabah oldu.
Vallahi
Ne, Şile'deki Şile hangi belediye? AK Parti mi?
Şile.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazıyor ama.
Şile İstanbul Büyükşehir Belediyesi ama suyu veriyor. Suyu veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Şile Can Tabakoğlu vardı, sonra AK Parti'nin, yine AK Parti'nin şu anda.
O geçici de olabilir ama ya sürekli mi öyle?
Ama AK Parti'de böyle bir fotoğraf gördün mü abi?
Hiç böyle daha önce hiç böyle bir şey yoktu. Ben de ilk defa görüyorum.
Ama ben partici değilim ya.
Değilsin. Peki.
Aleykümselam.
Şimdi abi yaş kaç?
Yaş 54.
Abi 54 yaşındasın. 1994 yılı öncesi İstanbul'u biliyorsun. Şu su kuyruğunu hatırlıyor musun?
Biliyorum. Hatırlamam mı? Tam içindeydim.
Böyle mi oluyordu abi?
Tam içindeydim.
Vallahi. Abi şimdi şu fotoğrafa geçtik.
Tabii canım. He.
Bu fotoğrafta da şu an bugün çekildi bu fotoğraf.
Gerçekten ben bunu paylaşacaktım acaba.
Aynen. 2020 yılındaki su kuyruğu. Şimdi ne düşün? Ne hissettin abi fotoğrafı görünce?
O kafa değişmemiş, aynı kafayı gördük tekrar.
Aynı kafayı gördük diyorsun.
He. <laughs>
Abi, fotoğraf ne anlatıyor sana başka? Şöyle portre gibi. Bakın 770 bin sterlin eder bu. Gerçekten eder. Bak Ekrem İmamoğlu, bunu satın alabilirsiniz. Bunu satın alın yani. Bu sahte de değil, orijinal. Direkt halk tarafından çekilmiş bir fotoğraf. Değil mi?
Evet.
Bak abi nasıl heves hevesi dolduruyor suyu. Değil mi? Pekala.
Kesinlikle.
Çok sağ olun. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Abi 1994 yılındaki fotoğraf, su kuyrukları. Sen yaşadın mı abi bu dönemi?
Tamam. Yok ama anlattılar bana az çok.
Büyüklerin anlattı.
Tabii canım.
Ha, anladım. Abi bu da bugün çekildi.
Normal beklediğim farklı bir şey mi vardı?
Yani CHP'nin
Abi 2020 yılındayız. Tabii ki olacak. Tabii ki yol yapacak. Tabii ki.
baştaki partiye göre hayalini kuracaksın. CHP varsa buna da şükredeceksin. Yarın öbür gün tekrar kuyularımız vardı bizim burada.
Aha.
Tekrar ona dönebiliriz. Ona hazırlıklıyız.
Sen bidonları hazırladın mı abi?
Tabii canım, her türlü hazırız biz.
Var evinde ya, damacana falan.
Tabii canım. Seçim gecesi biz kendi kendimize teçhizatımızı hazırladık.
Sevgili izleyenler, ben değiştirdim. Bir soru soralım. Size soralım şimdi izleyenlerimize. İzlediğiniz komedi bir film yerli. Şöyle yapalım. Yerli böyleydi değil mi? Yerli film. İsmini siz koyun. Adını siz koyun. Sen ne dedin üstad? Gel abi. Ne dedin abi? Filmin adı ne olurdu? Gel.
Yok kanka, bir yerde bir yerde çıkarım.
Gel. Valla çıkacaksın zaten o yüzden.
Sonuçta İstanbul'dayız.
Dark mı? Dark. O Meral Akşener'in filmi. Ne?
Ekrem'in hayal dünyası.
Ekrem'in Hayal Dünyası.
Hayal dünyası.
Bunu soralım mı Mehmet abi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir film olsaydı acaba adı ne olurdu? Abi gel soralım.
Ekrem'in... Bana bir şey sorma. Ha, buldum.
Ekrem... Heh.
Bir ara dolap beygiri vardı.
Dolap Beygiri.
Tabii. Gerçek.
Nasıl film o ya, ben hiç sen hatırlıyor musun öyle bir film?
Ya şimdi şaka ediyoruz da gerçekten de.
Gel bakalım soralım ne olur?
Ekrem'in hayalleri.
İkinci seçenek ne olur? Mesela o olmazsa onu jüri kabul etmedi.
Tamam, ikinci seç.
İkinci film adı Ekrem'in Dünyası, bak bu da geldi.
Ekrem'in dünyası. Ya var var. Ekrem'e her türlü isim yakışıyor.
Bu da geldi, güzel. Sen Ekrem'e her türlü isim Mesela ekosistem değişmeli olabilir mi böyle bir şey yani?
Ekrem Bey varken zor bir ihtimal.
O olabilir mi?
Ekrem ve cüceleri mesela.
O Ekrem ve o cüceleri yanındakiler mi oluyor?
Cüceleri.
Ben de oradan oraya gidiyorum. <laughs> Yaklaşsanız da. Pekala. Çok teşekkür ederiz. Buyur abi.
Ben şimdi gerçek bir şey söyleyeyim mi?
Yok gülüyoruz abi. Trajikomik gerçekten.
Gerçekten de Ekrem Bey olduğu müddetçe ben bunu bir parti olarak söylemiyorum.
Başımıza bir şey gelmez Allah'ın izniyle.
Biz depremden korkalım, afetlerden korkarım. Biz bunlara hazırlıklıyız zaten. Yani 1 liralık tabloyu bize 8'e de çakar. Ekrem olduğu müddetçe hayal dünyası zengindir. Çünkü altyapısı sicili belli zaten. Daha evvelki başkanlığının sicili belli yani.
Hı hı.
Şimdi bir adam 7'sinde neyse 70'inde de olur. Tamam mı?
Pekala. Çok teşekkürler.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.
Çok sağ olun. Size bir soru sorabilir miyim? Pekala. Abi şimdi şöyle bir fotoğraf göstermek istiyorum. Yıl 1994'ten önce İstanbul su kuyruğu.
Hı hı.
Abi şu da bugün çekildi. Bu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Yani yoruma gerek yok, zaten resimde belli.
Ne hissediyorsun abi şu an?
Yani bir fotoğrafa göre yorum yapmak da çok doğru değil tabii.
Yorum yapmak yanlış.
Evet.
Peki şöyle bir soru soruyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Yönetimi bir film olsaydı adını ne koyardınız?
Valla daha erken bence. Biraz daha zaman geçmesi lazım. Ama İstanbul trafiği ile ilgili çalışmalar yapılması lazım. Çok sıkıntı çekiyoruz trafikte. Eğer buradan yetkililer de bunu duyuyorsa bununla ilgili ciddi çalışmalar yapılması lazım.
Pekala, çok sağ olun, hayırlı günler.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Yıl 1994 İstanbul su kuyruğu.
Ne soracak?
Hatırlıyor musun bu dönemleri?
Hatırlıyorum.
Nasıldı amca?
Çok güzel idi.
Valla.
Ha, çok güzel idi.
Amca bir şey daha soracağım.
He. Söyle.
Aa, bu da 2020 bugün çekildi.
He.
Çekilsin. Fark etmiyor yani.
Aa bak nasıl hevesli alıyor suyu.
Ha. Ya. Ya. O zaman 90 80'lerde buluyor muydun suyu? Nerede buluyordun?
Bulamıyorduk değil mi? Ben yoktum da sen vardın.
Bulamıyordum. Ha, ben vardım.
Şimdi bu da bugün çekildi. Normal bir fotoğraf mı bu?
O normal.
Su kuyrukları başladı.
Nereye yok, bu başlamadı o. Yok, böyle başlama.
Bak abla bak.
Yok.
Bak abla. Abla arkan dönük konuş o zaman. Ha.
Ya biliyorum abla, bugün baktım ben onlara.
Tamam yayınlıyoruz zaten, sıkıntı yok değil mi?
Biliyorum.
Tamam. Eyvallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, görüşmek üzere.
Abla sana da gösterelim. Merhaba.
Ne gösteriyorsunuz?
Hemen gösteriyorum abla, kaçma.
Yok canım, <laughs> ne gösteriyorsunuz?
Abla dur abla, durursan göstereceğim.
Beni yabancı ne gösteriyorsunuz bana?
Abla nerelisin?
Gürcistan'dan.
Gürcistanlı mısın?
Evet.
Gürcistan'da su kuyruğu var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Bak burada başladı işte.
Başladı.
Evet. Görüşmek üzere. Ha Suriyeli misin? Valla iyi güzel. Orada su kuyruğu var mı?
Ne var?
Su kuyruğu var mı orada su?
Su, evet var.
Ha Suriye'de hani böyle suyun çeşmenin başında kuyruk oluşuyor mu?
الفي بسوريا هيك يصير دور على الحنفية.
Hani böyle bak göstereyim sana. Evet. Bak şöyle, bak şöyle.
Biliyorum biliyorum, anlıyorum. Anlıyorum.
Bak bu su, water bu. Bu da kuyruğu.
بصير هيك شيء. بصير، evet oluyor.
Değil mi?
Evet oluyor.
Oluyor mu Suriye'de? Burada da oluyor.
Ha doğru.
İyi yaklaştınız bize, sıkıntı yok.
Evet.
Sağ ol. Yıl 1994 su kuyruğu. Hatırlıyor musun bu dönemleri?
Ya, duydum.
Duydun değil mi?
Evet.
Abla bu da 2020 bugün çekildi.
Evet.
İstanbul'da İSKİ'nin su kuyruğu.
Neden?
Su akmadı Şile'de. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de tanker getirdi.
Normaldir. Türkiye burası.
Peki İstanbul Büyükşehir Belediye yönetimi bir film olsaydı eğer adını ne koyardınız?
Ha, şu anda hiç bilemeyeceğim.
Bir film ismi söyleyin. Hani böyle işte İstanbul'un rüyası veya işte şöyle bir film ismi uydurun.
Yani gerçekten rüya yani şu anda.
Değil mi? Rüyadayız.
Aynen öyle, şu anda resmen rüyadayız yani.
Rüya mı kabus mu?
Kabus diyelim.
Kabus diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bak abla bidon taşıtmayı öğret.
Taşıyor zaten.
Valla.
Damacana taşıyor.
Yavrum bidon taşımayı öğret. Sen biliyor musun bidon nasıl taşınır? Damacana ha?
Onlar damacana taşıyorlar.
Taşıyor musun? İyi hazırla çocukları. Ama eyvallah görüşmek üzere. Abi 1994 İstanbul su kuyruğu.
Evet.
Bu dönemi anlattılar mı size?
Göster bakalım. Burası İstanbul'un neresi?
Abi İstanbul'un içinden su kuyruğu. Şimdi neresi olduğunu bulayım mı sana abi?
Neresi? Evet.
Tamam bulalım bari abi, ne yapayım?
Hı.
En son mu eski mi?
Ha eski.
Bu eski İstanbul, Ümraniye, Dudullu, Kağıthane, Maltepe.
Yok bakalım abi sordu. İstanbul su kuyruğu
Her tarafında, bütün semtinde vardı yani.
1994.
Ben konuşursam yayınlayamazsın.
Abi gel ne olur gel.
Yok yok, ben konuşursam yayınlayamazsın.
Abi o kadar tuttun beni vallahi bak baktım bari yorumla.
Yok yok.
Bak ha bulduk.
Yok ben. Heh.
Doktor hemen bakalım. Burası. Abi düzeldi mi onu soracaktım. 2020 yılındayız şu an.
Bu da İSKİ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin.
Yeni.
6 aydan böyle oldu.
6 aydan bilmiyorum abi, böyle olmuş.
Yapmayın ya.
Niye abi?
Yapmayın abi ya.
6 aydan böyle oldu.
Ha? Abi bugün Şile'de, bugün Şile'de, bugün Şile'de.
6 aydan böyle oldu. Geçen sene sorabiliyor muydum bu soruları?
Geçen sene bu sorun yoktu ki.
Geçen sene sorular.
Var mıydı? Geçen sene tankerle su geliyor muydu?
Niye var bu sene? Niye var bu sene?
Tamam, tankerle su...
Niye var bu sene?
AK Partiler suyu kesti abi. Barajları kapattılar abi. Barajları böyle set koydular, kapattılar. O yüzden su kesildi abi. Bu da AK Parti'nin oyunu, biliyor musun abi?
Konuşurum, yayınlamazsın.
Tamam abi, görüşmek üzere. Bu da AK Parti'nin oyunu. Yani Şile'de arkadaşlar şimdi AK Partili iki vekil denize doğru gidiyorlar yüzmeye falan. Bir gördüler orada baraj. Dediler ki ne yapalım? Şile'nin suyunu keselim. Böyle olmadı mı Ercüment abi? Yani değil mi? Al abi mikrofonu da sen. Dış ses ol abi. Şimdi AK Partiler denize gidiyor yüzmeye.
Evet.
Vekil, işte vekil yardımcıları falan hep birlikte Allah. Sonra dediler ki suyu keselim, tanker göndersinler. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızı da <laughs> tamamladık. Şimdi size de sorumuz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi eğer bir film olsaydı, yönetimi bir film olsaydı adını ne koyardınız? Ve aynı zamanda Twitter'da bizim Kanal Türkiye hashtag'inde tweet atan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ben MertArmağan, sevgiyle kalın, hayırlı günler.